Benim bak ağaç motoru. Bu Tums. Bakayım sondan nereye gidecek acaba? Onu spreyle yazmış. Sprey bitince artık bir de küfür edeceğimizi bildiği halde öyle yazmış. Tabii etmedik de insanlık namına. Hırsızlıktan sonra zaten buraları boşalttım. Yani vardı malzemeler. Çoğu gittiği için zaten önemli malzemelerim çalındı. Kalanları da arkadaşın ev dükkanına taşıdığım için yani buraları boşalttık hep. Sadece odunları bıraktım. Burada dalga geçer gibi de yazı yazmış. Bunlar da benim boyalarımla yazmış zaten. Ya böyle bir hırsızlık görmedim ben hayatım boyunca. Zaten 5-6 kere girmiş, 7 kere girmiş, kaç kere girmiş bellisi yok. Tam ihtiyaçtan var diye yazmış yazıyı ama ihtiyacı varsa bize söyleyebilirdi. Biz de ne gerekiyorsa, ne ihtiyacı varsa alırdık yani, öyle bir insan değiliz zaten. Ha bu zaten bayağı bir ihtiyacı yok yani, bir kere girmemiş. 5-6 kere, 7 kere girmiş. Bu ihtiyaçlıktan çıkmış yani. Bildiğin utanmazlığa girmiş. Dalga geçer gibi bunu yazmış. Bir girdim, içerisi darmadağın. Yani hırsız bayağıdan beri giriyormuş. Yani kameralardan takip ettik. Adam bir sürü malzemeyi almış. Yani inşaat malzemelerini almış. Spiral taşlarımı çalmış. Yani 100-150 milyarlık malzemem şu an yok. Dükkanımı kira vereceğim için burayı depo olarak kullanıyorum. Yani malzemelerimi taşıdım buraya. Spiral taşlarım, kırıcılarım, kepçenin malzemeleri kiraya vereceğim için buraya taşımak zorunda kaldım. Malzemelerim çalındığını gördüm. İçeri girdim, haraptı. Bayağı bir karışıktı. Yani ocaktan beri bütün malzemeleri çalıyorlar. Ara ara girdiğimden beri hala geliyorlar. Arka taraftan giriyor. Malzemelerimi çalıyor. Yani kapıyı da patlatmış. Kapılar kilitli yani sonuçta. Yani buraya bilerek de tahta koydum. Yani tahta çaktım, sıkıştırdım. Camı da kırmışlar.
Ben ne yapacağımızı bilmiyorum yani. Sağ olsun polisler de ilgileniyor ama hala bir netice yok. 2 ay oldu. Çalınan malzemelerim 100-150 milyarlık bir mağduriyetim var. Bayağı bir zarardayım. Harabe gibi gözüküyor ama yani burada komşular var zaten. Herkes bizi bu mahallede tanıyor. Çocukluğumuz burada geçti. Yani 33 yaşındayım dediğim gibi hiç bu zamana kadar bir hırsızlık olmadı bu mahallede. Ama şu bir sene içinde arkalarda şu an 4 tane yere girmişler. Ya bunlar ekip diyorum ben. Yani bu kadar rahat, bu kadar profesyonel. Yani sabah adam kendi evi gibi 6.30'da çıkıyor buradan. Yani şuradan giriyor, öteki başkası komşumuzun yan komşudan giriyor ama bu kapıdan çıkıyor. Yani bunu çözemedik hala. Yazılar var içeride. İçeride dalga geçer gibi yazı yazmış. Baba diyor tekrardan hakkını helal et ödeyeceğim falan gibi bir şeyler yazmış. Gülücük koymuş dalga geçer gibi. Yani herkes sinirli olabilir, aksi olabilir. Yani bu yazması bile tahrik etme gibi geliyor. Yani eski gözükebilir ama burada hep teyze kalıyordu zaten. Biz teyzeden aldık bir tane. 3 sene önce falan aldık. Evi tadilat yapacaktım. Biraz borçlardan dolayı yapamadık. Bizim burayı boşaltmamamızın sebebi işte çalıştığımdan dolayı geç geliyorum. Akşam zaten karanlık oluyor çünkü ışıklar da yok. Taşıma vaktim olmadı çünkü çok malzeme vardı ve çok ağırdı. Ama ondan sonra kapılara bir şeyler çaktım tekrardan. Ama kapıyı tekrardan kırıp girmiş. Komşular da çok yakın ama görmemişler. Bir daha gelip cesaret edemez diye yapmak istedim. Tahta dediğim gibi kapıları da daha da güçlendirdim ama adam çok profesyonel. Yani çok rahat diyeyim yani böyle kendi evi gibi rahat buradan giriyor. Oradan giriyor, buradan çıkıyor daha doğrusu pardon. Yani buradan bir çıkışı var zaten görün. Yani yolda geçen biri görse kendi evi zanneder. Yani ağaç motorumu almış zaten. Öteki yerden komşunun kamerasından gözüküyor. Yani yürüyerek bir elinde ağaç motoru, bir elinde öteki malzemelerim. Buraya mesken tutmuş. Şeyde kamerada izlediğim gibi bir kişi değil. 3-4 kişi. Çünkü üçü de değişik. Yani aynı kişi değil. Bunlar bir ekip bence. Yani zaten korkumuz var. Şu an can güvenliğimiz de yok. Kendi oturduğum gerçek evine girme olayları olabilir. Hepsinin kilidini değiştirdim kapılarımın. Diyecek bir şey bulamadım. İnşallah bulunur. Bulunmasını da çok istiyorum. Yani başkasının şeyi yanmasın. Konuyla alakalı polislerin de hala çalışması devam ediyor. Önceki hali böyle de bütün malzemelerim vardı. Görünüyor zaten merdivenlerim falan. Bunlar şimdi malzeme. İçerisini boşalttığım için malzemeler yok. Arkadaşın dediğim gibi yerine taşıdım.